Dostlarım selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Amiens haritasındayız ve elimde M1907 var. Bu silahla oynamaya çalışacağım. Yalnız düşman bütün yerleri almış biraz. Oyun başlamış. Düşman geliyor galiba. Geliyor geliyor, ben ayak sesi duyuyorum. Aa, fişek de geldi. Gelirse vuracağım. Ben gidersem ölür müyüm? Hala geliyorum, evet geldi biri.
We have lost objective.
Tamam. Onu da bizim arkadaş öldürdü, güzel. Al dostum can. Çok az canı kaldı onun. Hadi be, dinamit attı. Onu beklemiyordum vallahi, çok iyi yaptı. Bizim bütün yerler gidiyor. Niye öyle oldu? Şuraları bir çekmeye yardım edelim. Yerleri alalım bak, kaybetmeyelim sonra. Şu arkadaşı kaldıralım mesela.
We have taken objective Freddy.
1 puan 1 puan. Ya oğlum geliyorum, niye salıyorsun kendini? İşaretlemişim yani bir de. Buralarda olabilirler hala. Biri gitti. Üst katta da olabilir ha. Bura temiz. Burada temiz. Onun içindekini de vurdular, güzel. Şuralar bir kır ya. Şu yukarıda mı?
We are losing objective Freddy.
Ulan tankın önüne atladım. Tankın önüne atladık, iyi mi? Bizim takım arkadaşı biraz arkalara sarkmış.
A flame trooper kit is available near your location.
Aa, gel gel. Şu B'yi alalım. Hatta flamethrower'ı da ben alayım, düşman alamasın, yoksa bunlar alır. O arkadaş da A'ya gitti. Keşke buraya gelseydi. Araba mı geliyor, uçak mı geliyor? Bir uçak geçti sanki ya. Araba sesi gibiydi ama uçakmış. Neyse güzel, biz burayı çekiyoruz. Bu arkadaş da geldi, benim üzerimden doğdu, iyi oldu. Yoksa buraları çekmezsek kaybedeceğiz. Baksana F hedefi falan da düştü.
We have lost objective Freddy.
Birazdan buraya gelebilirler. Hala gelen yok, güzel. Bizim A'daki arkadaşı perişan ettiler galiba. Yok edememişler de çekemiyor arkadaş. Bir ona doğru gidelim.
We have taken objective Butter.
Yardım edelim, yardım. Bizim çekmemiz lazım. Benim sıkmam için yaklaşmam lazım. Alev makinesi var. Yaklaşırsam iş yapabilirim anca.
Biri buradan bir şey attı. Yanıyor. Öldü. Araba geliyor, kaç. Bir tank geldi buraya, benim kaçmam lazım. Lan atamadım. Şuradan biri ya. Murat temiz.
We have taken objective Charlie.
Ama arkadan geliyorlar ha. Şuradan girebilir miyim ben? Debra çok saçma oldu girmek. Orada bir düşman var. Yan bakayım. Kaç. İşte şimdi kaç. Yerimize sabit kalırsak ölürüz. Aa orada. Birini de yaktım, bu arkadaşı da yaktım, bana bir can lazım. Ulan burayı çok iyi savundular.
We have lost objective Charlie.
Güzel, yakıyorum hala. Ustam ölmedi mi? Şuradan gelecek. Bomba attı, kaçalım bir. Bıçak atmaya çalışıyorlar ha. Bıçak yemeyelim. Öldüm mü? Öldüm. Ama bayağı bir kişiyi yaktım ya. İyi direndim burada. Bir mediğimiz olsaydı çok daha güzel olacaktı da. Neyse, yapacak bir şey yok. Allah'ı al. Bizimki E'yi çekmeye çalışıyor. Var yanında doğalım. Gitme gitme. Çek öyle git. Güzel, burayı çektik. Şöyle kenarda dursam daha iyi olur. Gelirlerse vururum. Gelen olmuyor, anlaşıldı. Hadi gidelim.
We have taken objective Edward. We have an armored train en route.
Ulan vuramıyordum ha. Bizim tren geliyor, güzel. Hala bir kişi var mıydı ya orada sanki? Arkadaşı da vardı ama. Orada tank var. O kötü işte. Bizim arkadaş oradan gidiyor. Ben bir şuradan gideyim C'ye doğru. F'yi de bizimkiler çekiyor, iyi.
<laughs> Şu ne adam gibi durmuş orada. Bizimkiler savaşıyorlar. Kimle savaşıyorsunuz? Oğlum bunların tankları niye bitmiyor ya? Her yerde bir tank var.
We are losing objective Edward.
Şöyle attım, aşağı bir inebilir miyim? Güzel çekiyoruz burayı.
We have taken objective Freddy.
Öldürdü. Yukarıda mı? Evet evet.
We have taken objective Charlie.
Teçhizatlı gidiyor. O teçhizatlı yaklaşırsa anca süngülerim. Güzel. Ama öleceğim. Geliyor mu lan arkamdan? Kalk bakayım. Solda solda koşuyor. Gelirse vururum. Solda solda reis. Tamam güzel. Al dayı al, can attım sana da. Ben girdim. Hala solda geziyorlar ama. Gelirse bir şeyler yaparız. Bizim arkadaşlar yavaştan girmeye çalışıyor. Güzel, o arkadaşı ben öldürdüm. Onu da öldürdüm. Onu asist geldi. Onu öldürememişiz. Bir geri, bir geri, bir geri. Hayda.
We are losing objective Charlie.
Şeye yandık. Ona süngüye kalksaydım yine ölürdüm ya. Şu arkadaş kaldıracak diyor. Yoldayım diyor. Yanmayı tercih etti galiba. Yo yo, geliyor geliyor, kaldırdı. Oğlum ben yukarıda mıymışım ya? O elemanı öldürdüler mi acaba? Alev makinalısı şuraya öte gitmişti. Bence ölmüştür o. Hayda, bu sefer de teçhizatlı MG08'i vurdu bize. Lan az daha doğar doğmaz ölüyorduk ha. Dayı lan solunda lan. Kime bakıyorsun? Şurada eleman. Dur kaldıracağım seni. Yapma işte dostum, yapma işte, yanındayım. Bir de yani işaretlemişim, kaldıracağım diyorum.
We are losing objective Charlie.
O arkadaşa bir tane değdirebilmişim ha. Başka değmedi. O arkadaşa baya kötü sıktık.
Bir safe'lenmem lazım benim. Kaçtım mı? Kaçtım. Şu yukarıdaydı. Vurdular galiba onu. Ama tank bakıyor ya. O tanktan bir kaçmamız lazım. Bir de bir şey diyeceğim. Bana bir mermi lazım. Bana şu an acayip bir mermi lazım. Şu yukarıda, şuradan alır mı? Aldı aldı, buradan aldı. Güzel, ben aldım, bende kaldı. Kime sıkıyorsunuz lan? Şu yukarıda yine yakıyorlar ha birbirlerini. Bizim arkadaş orada.
We are losing objective Duff.
Hala yanıyor mu ya? D gidiyor diyor. Oğlum D nasıl gidebilir? Bizimkiler burada değil mi? 75 yedi ya. Bu arkadaşı göremiyorum ki sistem. Öldürme yardımı geldi, tamam. Bizimkiler temizledi daha sonradan.
We are losing objective Charlie.
Bu sefer de C düşüyor. Güzel. Hop, tank geldi, kaç. O tank hiç güzel değil işte. Yatan düşman ölü mü ya? O arkadaş ölü. Şuradan çıkabilirler bir anda.
We have lost objective Charlie.
Bir smoke attım ama. Şuradan arkalayacağım. Kaç! <laughs> Mermimiz kalmayacak ha. 14 mermi kalmış. <laughs> Güzel, beleşkil. Bayılırım. Şunu ver. Geliyorlar, geliyorlar, buraya geliyorlar.
Ölmeden gir. Haydi be. Diğer adamın önüne atladık bu sefer de. Yine karşıya geçebilir miyim ben? Karşılar güzeldi. Karşı taraf iyi. Yine biz fena toparlamadık ha. Oyun biraz bizim lehimize olmaya başladı. F'yi kaybediyoruz ama olsun. Kalk bakayım dostum. Şurayı çekmeye yardım edelim. Yukarıda falan yoklar. Güzel. Güzel. İki kişiyi birden aldım orada.
We have taken objective Charlie.
Şu ileri biraz sıkıntı olabilir. Oraya biraz daha gideceğim. Tamam gidelim. Şuradan bir gitmeye çalışalım bakalım. Ama yalnız sağda bayağı bir düşman. Arkadaşımızı öldürmüşler. Ah be lan, sağda da ayak sesi duydum, ona koşayım dedim. Ama her yukarıda öldürmüşüz. Tank mank bayağı bir düşman geliyormuş buraya. Şu tanka binelim diyeceğim de dayı başka yer yok mu ya görebileceğim? Başka yer göremiyorum. Şuradan sıkıyor lan. Vurdunuz mu bize sıkanı? Aa, sen bizdensin, gel. Gel gidelim. Usta kim bekliyorsun? Dinamit atmış bekliyor. Solda solda. Şuranın solundalar. Aynen öyle. Şurada da bir katliam olmuş. Limpet bıraktı oraya. Limpet bıraktı, gitme. Kalk bakayım dostum. Oo, yakıcı bomba hiç hoş olmadı. B'ye girdirmiyorlar. Bütün düşmanlar B'de. Güzel, aldım onu. Hadi be, şarjör değiştirirken yakalandık. Belki kaldırırlar, biraz bekleyelim. De kaldıramaz. Düşmanlar burayı ele geçirdi. Neyse doğalım o zaman. İşaretledi ama kaldıramaz ya. Kaldıramaz, kaldıramaz, gidiyor. Soldan geliyor biri. Seni kim vurdu ya? Allah, tank varmış, kaç. Soldan geliyor diyorum hele, tank geliyormuş. Yine B'ye doğru gitmeye çalışacağız da B'ye bu sefer şuradan gidelim.
Aldım onu. Spotlamanın önemi işte ya. Spotlayınca illaki bir şekilde bir yerden görünüyorlar. Vurabiliyorsun sonra, güzel oluyor. Adam da beni spotladı galiba. Yoksa vuramazdı, ben görmedim çünkü. İşte spotlamanın önemi. <laughs> Arkadaş arkalamış. Tank geliyor bir tane. Onu vuramayacağım. Bari şöyle bir şeyler yapalım. Arkadaş kaldırmak biraz sıkıntı olur. Çünkü düşman tam oraya bakıyor. Burada bir ses duydum ama. <laughs> Seni bekliyordum, gel. Gir bakayım, gir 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 gir. Bizimkiler de gelir. Yalnız ne tarafta beklesem bilemedim ya. Her taraf çok açık gibi. Şuradan gelen direkt beni görür. Soldan geliyor. Soldan geliyor hacı, soldan geliyor. Çok kötü yerde beklemişim. Düşman F'ye doğru gitmiş. Hiç mühim değil. Çekil çekil çekil. Şu aşağı inelim yine. Bizim tren iyi dayandı ha bu arada. Hala ayakta. Kalk bakayım. Mermi kalmadı, bir geri çekilmem lazım. Ora bayağı sıkıntılı ha, yukarı çıkmışlar. Allah kaç. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Kalkan koymuş oraya. O arkadaş çıkacak, aynen öyle. Başka arkadaşınız yok mu? Tamam.
We are winning.
Şuradan daha öne geçtik. Öne geçtik, kazanıyoruz. Bu oyun kazanırsak 10 numara olur. Ölmedim, kaçtım bir şekilde. Oo, onu yapman çok kötü. Eleman yaktı bizi ya, fişeğe yandım.
Objective Freddy.
We have lost
Nereden attın lan o bombayı? Buradan bir bomba attı eleman. Çekil, öldüm. Arkadaş blokladı beni ya. Kaçamadım geriye. Bizim arkadaş blokladı beni. Ama kazanıyoruz gibi ya. Adamlar öndeydi. Biraz bekleyelim bakalım. Gerçi kimse gelmiyor. Kalkmaya çalışalım, bir doğmaya çalışalım. Ucu ucuna kaybetmiş de olabiliriz.
We are losing objective Charlie.
Buradan kaçtı biri ha. Geldi gitti. Aa yok, şurada şurada. Usta ben seni niye vuramıyorum? Aa kazandık, vallahi kazandık. Son anda kazandık. 38 oyuncu oynamışız biz de. Güzel oynamışız. Baksana 3 puanla kazanmışız he. Arkadaşlar vurabilsem güzel olacaktı ama yine 38 kill. Bizim arkadaş 72'ye 7 oynamış. Güzel oynamış. Yine keyifli bir video oldu ya. Evet dostlar, siz de keyif aldıysanız eğer videodan beğeni atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.